Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhn. Bugün sizlerle birlikte aylar sonra, yani bir ay geçti, bir ay sonra video atıyorum. Yani bu arada benim sıkça video atacağım kanal, tamam onu boş verin. Brawl Stars'ı birazcık görev yapacağız. Şöyle ödül falan almaya çalışacağız. Ben en sevdiğim karakter Nani'yi aldım. Onunla şey yapacağız. Neden kupa ligi bitti? Aslında 12.000 kupayım. Kupa ligi bitti. 11.981 kupaya çıktım. İnşallah tek girmemişimdir. O göreve, bir tane göreve tıkladım ama. Tamam, çifte girmişim. Çok iyi. Arkadaşlar bugün ben bir aydır video atmadığım için bugün ben iki tane video atacağım. Birisi bu olacak. Diğeri de şey olabilir, yani olabilir bilmiyorum. Diğeri de Roblox olacak. Yani bugün video çekersem Roblox olacak. O net yani. Yani çekersem de arkadaşımla çekeceğim. Arkadaşım gelmezse gene ben tek çekeceğim. Bir şeyler çekeceğiz vallahi. Ne çekeceğimizi ben de bilmiyorum. Ay. Bu arada arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. 40 abone olduk. Birazcık zor olabilir. Evet biliyorum. Ama yani 40 bu arada size az bir sayı gelebilir. Ama benim için büyük bir başarı. Yazıklar olsun. Benim için büyük bir başarı arkadaşlar. Ben hemen şeye geçip geliyorum. Yani 40 abone olmak benim için büyük bir başarı. Ben hep diyorum ki arkadaşımın kanalında mı? Yok, bu kanalda. 36 arkadaşımın kanalında mı? Bu kanalda mı işte? 36 aboneye takıldım diyordum ve ne oldu? Şey oldu. Şey. <sighs> Tamam. Tamam, gerek yok öyle şeyler söylemeye. Aslında yani kötü bir şey değil de unuttum öyle o yüzden. Tamam. Okay. Okey. Tamam bu. Neyle girelim? Spike'la girelim. Maskali Spike'ı almıştım. Yani şunu silelim. Bu arada gözüksüzse pardon. Bir şey olmaz ama. İnşallah bir şey olmaz.
Ya internet modeme yaklaşayım. Hala kas kasıyor. Kas kas. Oo, bir kill o, bir kill ben. Biraz önce kasmıyordu. Şimdi çok kasıyor. İnternet dolayı. İnternet bir de yavaş. Bilmiyorum. Böyle utlu mutlu doldu mutlu. Aa. Hayır kardeş. Hayır. Ben de öleceğim. İnşallah ölmem. Bam. Babamam. Ro. Mama. Mama. Ha, değil mi? Hatırladım. Ana demekti. Mama. Ana. Kolaydı adamım. Adamım adamım. İşte ne güzel geri sayım. Burada ilk defa kanalımda şey çekiyorum arkadaşlarım. Arkadaşlarım. Ne çekiyorum? Ha, Brawl Stars çekiyorum. İlk ooo. Aslında arkadaşlar isterseniz yorumlara yazın bu seriden istiyoruz diye. Çünkü ben buraya bir seri kurmak istiyorum. Tabii sizin şeyinize kalmış bir şey o. İsteğinize. Hani öyle diyorum. Öyle diyorum. İşte. Siz anladınız mı? Ama boş verin, ben de anlamadım ne dediğimi. 10 dakika doldu mu? Dolma. Dolma, dur. Dur basamıyorum. 5 dakika olmuş. Ne ara? Daha 2 dakikaydı. Yavaş. Oh yeah. Kolay aslında. Oha. Kolaymış. Ne kadar da kolay. Başladık mı? Başlamayalım ya. Daha yeni başladık. Telif yemeyiz inşallah. Abi bizim robot nerede? Robot abi. Robot yok. Ha, robotun gelmesi gerek değil miydi? Ha, beraber de dedi değil mi? Öyle demişti, bakarım. Ölün. Öl. Cıvıta. <laughs> Cıvıta.
Civata mı? Ay. Tamam kardeşim. Kore'ye balakasakaya. Bu arada arkadaşlar evinizde kalmayı unutmayın. Tamam boşver. Siz biliyorsunuz. Ne? 17. seviye ne olduk? Gerçekten çok merak ediyorum. 18. level'e ölmeyeyim. Dın dın. Ne kadar kolay öldüm ya. Ya çok az kaldı. 20 canı kaldı. Toplayıp alabiliriz. Biz ben buraya girdim ha. Evet. Ha. Allah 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 Allah. Hadi alırız. Aldık. Ne? 7 8 A. Bu arada arkadaşlar ben 7 maç daha kazanıp ben geleyim. Çünkü bu yetmez. Arkadaşlar ben video açtım sanıyorum. Ve bir maç orada oynadım. Tamam boş verin. Bari kutuyu açmamışım. Tamam hiçbir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yeni bir Brawl Stars videosu çektim. Hatta biraz da oynayabiliriz ha. <laughs> Evet. Hani 10 dakika olmadı ya. 10 dakika oynayalım. Tek hesap alma sesim uzaktan geldi çünkü uzaklaştım, evet. Ne kadar da mantıklı. <gasps> Orada kalete kalete patlıyor Colette. Sen AFK kal, ben de CKK. <laughs> Çok kolaydı ya. Bu kadar kolay olması normal değil. Colette çünkü çok güçlü bir karakter. Yok ya aslında güçlü değil. Hani biliyorsunuzdur. Ya da bilmiyorsun. Tamam. Tamam boş ver. Ay ben Leon'um. Bana saldırma ben Leon olduğum için. Bırak beni. Ay. Oh, ay burada arkadaşlar orada Emirhan diye bir ses gelmiş olabilir. Çok pardon istiyorum. Pardon istemiyorum. Pardon diliyorum. Tamam. <laughs> Pardon diliyorum. <laughs> Pardon diliyorum. Diliyorum. Videonun dakikası kaç oldu? Dur, dur, videonun dakikası 9:35.
Ne kadar easy. Ay. Adam ama ben oraya vurdum. Bana oraya vurdum be ya. Yeni oynamıyormuş. Tamam. Colt yok. Colt alalım. Colt. Ben hemen arkadaşlar durduruyorum. O ses gerek yok ya da. Arkadan bir ses geldi.
Ağzım yağlıydı.
Çok oynadık arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Çok oynadık. Çok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle.